Arkadaşlar bayağıdır çalışıyorum. Ee, bayağıdır çalışıyorum arkadaşlar rap yapmak için ve sonunda rap yapmaya, yani rap yapabildim sonunda. Güzel olacak mı bilmiyorum. Başlıyorum. Blackpink in area. Jisoo, Rose, Lisa, Jennie. Blackpink in area. Jisoo, Jennie, Rose, Lisa. Ya arkadaşlar şimdi devamını da söyleyeceğim. Devamını söyleyeceğim. Blackpink in area. Blackpink, Blackpink, like you not like me, ah, like you not like me, ah, look at me, look at me, yeah, you like that, that. Like you not like me, like you not like me, ah, like you not like me, how you like that now? Bu kadar, bu kadardı arkadaşlar, bay bay.